Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben daha <laughs> önceden bunu biraz çekmiştim. Bir iki bölüm kadar.
Yes.
Ay, ops, dur, bu değil, bu değil, bu değil. Bak. Ve o sırada da Falco'yu açmıştım. Bu yüzden şu an Falco ile oynayamayacağız. Böyle bir sıkıntımız var ve ben neden bu böyle olduğunu bilmiyorum.
Hmm.
Tamam. <laughs> Neyse.
Onu söyleyeyim mi sana? Neden böyle?
Söyle.
Bu emülatörün çok salakça bir yeri var. Kontrolleri ayarlamaya çalışırken senin devamlı farklı bir, yani ikinciyi ayarlamaya çalışıyorsun mesela, onu yanlış yaptın, bir daha yapmaya çalışıyorsun, sen üçüncüye atıyor. Öyle öyle ata ata sen ikinciye gelmişsin.
Hı.
O çok sapık bir şey, saçma sapan.
Yani. O yüzden Falco'yu açamayacağım. Ve şimdiki sıradaki karakter de Wario. Wario açmadım lan ya. Şimdi bunun için 100 man Melee mi deniyor? Yoksa
Burada meta nasıl?
Meta mı? Bunda meta yok sanırım. Ha var var, dur var.
Var lan.
Var. Oynamadım ki bilmiyorum.
Burada Snake yok. Ne yazık ki yine Snake yok.
Benim için çok bir şey fark etmiyor açıkçası. Bir dakika şimdi. Üstünden açacaktık. Bir dakika. Onun İngilizcesi ne diyor? Ne deniyordu?
Aa, neye?
100 man Melee mi deniyordu? 100 man Melee'ye.
Evet.
100 man Melee. Tamam.
Evet.
Onu işte bir kere bitirmemiz lazım. Tamam bir dakika. <laughs> Oraya nereden gidiliyordu lan? Ha bu arada Falco'yu açmak için de klasik modu bir kere bitirmemiz lazım.
Lens oldu.
Eğer bunu yapamazsak endişelenmeyin, 20 maç oynayarak da Wario açılabiliyor. Alternatif yani. Tamam. Ben Donkey Kong'u denemişim daha önce.
Hmm.
Aa, Meta Knight var. Meta Knight var denemiştim. Meta Knight.
Deneyelim bakalım. Videoyu merak ediyorum.
Haydi go.
Yani Mele işte ben ne demişim. Brawl'dan sonra büyük bir şey yemesi lazım çünkü. Ne denir?
Nerf.
Nerf yemesi lazım.
Aynen.
Hatta içinden geçmesi lazım Sakura'nın o karakterin.
Yani. Bunda Mila geliyor değil mi?
Ne galiba.
Bu ne küçük boylu bir şey oğlum. Klavyede yapmak kolay.
Bu tam bir işkenceydi.
Evet ya. Bak. Şu an ses bok gibi.
Evet.
Bir dahakine sesi kapamak istiyorum.
Kapat.
<gasps> Aman tanrım. Aha hop.
Brawl'a göre daha iyi ama galiba şu anda.
Evet bence de. Bak bir tane Mi için pov harcamak istemiyorum ya.
En azından oynayabiliyorsun. Tamam.
Ne?
Oyun göndermiyor ama. Aa, o kovan oldu.
Efendim?
Neyse. Aa,
Gelecek mi artık herhangi biri mi? Teşekkür ederim. Aha Raygun. Raygun mıydı bunun ismini unuttum. Da ben onu kullanamıyorum.
aynen.
Geleceğim mi buraya? Daha ne kadar kaçmayı planlıyorsun? Aa bu bayağı kısa sürüyor.
Aa, aynen o sonsuza kadar sürebiliyordu. Yani sonsuz demeyeyim de. Çok uzun biraz.
Bayağı sürüyordu Brawl'da. Aynen.
Assassin's Creed'da ise tuşuna kadar basarsan kadar sürdürtebiliyorsun. Aa şey gitmiş. Süzülme gitmiş.
<laughs> Evet. Ya hayır.
O hareket yapsam öldüm.
<laughs> Öldüm.
Öldüm bu arada. Net öldüm.
Ya da yok ya ölmem belki. <laughs>
Tamam yan bir halen daha iyi.
Yani. Bir dakika şuna bakmak istiyorum.
Onu rahat bufflamışlar ya. Buff demişim. Nerf. Kılıç parlıyor mu?
Harbi bir dakika shiny kılıç yapmışlar.
Aynen.
%5 oranla falan çıkıyor. Neydi? Kaç oranla çıkıyordu shiny'ler?
Hı.
Ne? Ne? Oyun normalde daha mı hızlı olması lazım? O tanrım. Oyun normalde daha mı hızlı olması lazım yoksa
Daha az olmalı. Ben fazla kasmıyor ama OBS açık şu an.
yani. O DVD geldi ve ben
Aa, Nani?
Oh.
Yes. Şey denedin mi sen? Bunda da Dark 3D.
Hayır, denerim. Birazdan. Ama Brawl'dan da hakikaten daha az kasıyor.
Evet. Sen çünkü Dolphin'de hiç ayar yapmamıştın.
<laughs> Ama bir şey fark ettim bak. Normalde böyle vurunca arkasına da vurması lazımdı bak. Bak arkasına vurmuyor artık.
Aa, üzüldü lan.
<laughs>
Neyse hala SSF2'de OP en azından.
Yani.
İşleri yarıyor. En azından Spin'de hiç durdurabilen bir hareket. <laughs>
<laughs>
Aa, ben şey yapıyorum ya SSF2'de devamlı. Aşağı B'yi spamlıyordum. Buna girdiğimde. Onu denesene bir.
Şunu mu?
Görünmez oluyorsun yani. Ha onu işte.
Ben onu çok tutturamıyorum ya.
Okey. Şeyde onu sonsuz yapabiliyorsun bu arada. Bravo. Bir tane sayesinde.
Evet, Brawl'da onu sonsuz yapabiliyorsun. Şeyde gördüm.
Neydi? Brawl Broken videosunda görmüştüm.
Aynen orada gördüm. Dur. Kalkan, kalkan. Lan. Bir dakika. Şu an tuşları anlamaya çalışıyorum.
Aha. Bu oyunda hala 3 taunt var değil mi?
Aa, evet, büyük ihtimalle. Dur ya. Grab tuşu hangisi oğlum? Bu zıplama. Bu da zıplama. Bu kalkan. Bu da kalkan. What the? Evet. Biz bu tuşu atamadık mı acaba?
Ama yok zaten.
Okey. O zaman mecbur bunu <laughs> savaşacağım. Bilmiyorum. Bekle. Bu smash atak. Ne alaka? Bu vurma. Bu up.
Aa, şey işte.
Aman tanrım.
C-Stick.
Anladım. Hayır, Paul geldi, ben şu an kullanamıyorum.
Hmm.
Hayır.
<laughs> Hadi be. Evet. Tamam neyse. En azından kurtuldum.
Burası yeni Battlefield falan mı ya?
Evet. Bu Battlefield. <clears throat>
Arkada Angel Island'lar var.
Ah. Buranın şeyi çok güzeldi ya. Final Destination'ı. Of.
Hı.
Evet. Aha.
Taret lan. Taret hangi oyunda var ya?
Benzer diye düşünüyorum ama emin değilim.
Ben de aynısını düşünüyorum. <laughs> Üzerindeki renkler çok güzel duruyor.
Aynen. Hayır hayır, bunu bir daha yapmayacağım. Abi ne kadar yavaş lan bu, hala gelmedi. 3 dakika geçmiş oğlum. Bir fikrim var.
Belki de Wave Wave geliyordur.
Bu alo. Alo.
Ne?
Ha Allah'ım teşekkür ederim ya. Al şunu, teşekkür ederim. Discord'dan bir şeyler yazıyorlar. Rahatsız etme ya biraz. Bir dakika bir dakika bir dakika, bir dakika. Evet ama Discord.
DDD geldi.
Evet fark ettim.
DDD parlıyor.
<laughs> Hayır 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 hayır. Hayır dostum istemem.
Abi gelir gelmez o hareketi kullanmak peki.
Korktum.
<laughs> Direkt en büyük silah.
Oh. Abi adam. Tamam riske atmayacağım bu sefer.
Deneme bence.
Şey hala OP onu yap diyecektim mi? Neutral attack. Artık OP değil.
Evet. Baksana bu kadar sürüyor.
O değil lan. Neutral Special.
Ha tamam anladım.
Aha.
Natural Special bu bu arada.
Atak dedim ben ama.
Ha. Aa. Hadi ama. Abicim. Aşağı insene. Şimdi yarım saat yine bekleyeceğiz. Ha. Ne? Nasıl? <clears throat>
Lan Dolphin'de harbiden telefon sallayınca sallanıyor lan. Onu yapmışlar adamlar.
Rumble mı?
Ha.
Aa. Ben Rumble'ı hiç sevmiyorum ya. Çok kötü.
Evet. Çok zorlamasına kullanılıyor bazı oyunlarda.
Aynen. Benim elimi acıtıyor.
Hı hı.
Bak ben şey yapmıştım. Sleepy'de Rumble'a çıktı. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Tam kucağıma koymuştum. Bir anda maç bulununca çok kötü şeyler olmuştu.
Hı hı. Hayır yo ben şey diyorum. Sallayınca şey oluyor işte telefonu. Hani Wii kontrolü sallamanı istiyor ya.
Evet.
O oluyor.
Ha, tamam o ben çok yanlış şeyler anladım.
Aynen. Sen direkt motoru anladın. Kontrol üstündeki.
Aynen Rumble. İyi bari 50'ye geldik, bence alırız.
Sen nasıl geldin lan buraya?
Aa, ne oldu?
Kocaman bir pis geldi şu anda.
50 peki. Kocaman bir pit. Oha.
Evet. Tamam, öldü.
Abi.
Öldü öldü, tamam.
Tamam.
Aa, korktum. Korktum. Oo. Lan. Evet, vuracağım mı? Ha tamam, dur. Tek tek mi gelecek bunlar cidden ya?
Bence tek tek gelmeleri daha iyi.
Yani evet de yavaş oluyor.
O da ayrı mesele tabii. Acaba bu oyunda kontrolleri özel ayarlayabiliyor musun?
Şey, sanırım GameCube ayarlayabiliyorsun da çok zor.
Ha. Şeyde var çünkü. Ne adı? Brawl'da bütün kontrolcüleri ayarlayabiliyoruz.
Hı. Şu an streslenmeye başladım.
Okey. Şu an ben de Wii'nin ne kadar saçma bir şey olduğunu fark ettim.
<laughs>
Özellikle o kontrolcüyü sallama olayını. Gerçi şu an kontrolcüyle oynadığım için de olabilir teknik olarak.
Hayır, oraya değil. Ha tamam. Öleceğim ben.
Şey diyecektim ya, çok kasmazsa sen de şey oynayalım mı şu Kirby'nin Wii'deki oyunu?
Deneriz de. Yani
Onun serisini yapmak istiyorum da.
tamam, bana uyar. Ama bana şey atman lazım. Robo atman lazım.
Ha ha, hazır, benim G Drive'ımda var o.
Güzel. Hayır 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 hayır. Tamam.
Smart bomba gitme bence. O iş şimdi kötü olur.
Evet. Çünkü 92 damage'ım var ve riske atarsam çok kötü şeyler olabilir.
Yok, ben şeyden bahsediyorum. Smart bomba yanlışlıkla bir tane vurursun.
İşte evet, o yüzden.
Ona tamam.
O Bayonetta.
Bayonetta.
Bayonetta. Bayonetta bir de o S tier sanırım bu oyunda. Yani her oyunda S tier.
Az yeter gibi.
Hayır hayır hayır.
Gel. Yes! Oh, tamam. Oh. Abi ciddi misin? Olmadı, vurdu ya. Hadi 18. Bence tamam. Bence okey. Bence alırım.
Master falan yok değil mi bunda?
Ne?
Bu kısımda Master falan gelmiyor değil mi?
Hayır. <laughs> Hayır.
He.
Şu an kayıda bakmak istiyorum ama korkuyorum. Hayır, hayır.
Bunlar niye sokak yok ya?
Abi, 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 abi. Şu an bir tanesi 5 atar gideceğim.
Ya bu senin elinde kılıcın alası var. Boş ver.
Korkuyorum oğlum. Bu kadar yol geldikten sonra korkmamak elde değil yani. Ama bir karakter daha gelecek diye düşünüyorum. Ondan dolayı korkuyorum ama.
EDD geldi mi? EDD gelirse yandık çünkü.
Evet, olabilir. Korkuyorum.
Kirby geliyormuş bir de hani Kirby yapay zeka.
Dın dırın. Aynen. 6. Tanrım lütfen. Lütfen bak. <laughs>
Allah'tan bunlarda yapay zeka yok.
Evet. Hayır, hayır, hayır.
Aa, minigun oldu.
Hayır, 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 tamam, tamam, tamam.
Şey, Falco geldi.
Hayır, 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 hayır.
Kılıcı hamleyle halleder ya. Ya Meta Knight'sın, korkma, uçma konusunda sıkıntı yok en azından.
Uçma konusunda sıkıntım yok.
Ben Brawl'da 200 damage'e zor ölüyorum ya. Bu oyunda o kadar mı şey kötü?
Tamam, tamam, 2 tane kaldı.
Bu da karakter değil mi?
Büyük ihtimalle.
Kirby gelecek değil mi şimdi?
11 dakikadır savaşıyorum. Eğer bunda kaybedersem bir şey derim. Meta Knight geldi.
<laughs>
Oh, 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 kazandım.
Tek yedi ama ya.
Evet.
Meta Knight tek yedi.
Oh. Oh, kayıttayız değil mi? Tamam, kayıttayız. Ah. Ay. Tamam.
Şimdi varıyor mu dedi?
Şimdi Wario gelmesi lazım. Oy tamam. Güzel. Challenger Approach. Gelsin.
Xbox mu?
Şu an bunda yenilmek istemiyorum.
Yenerse lan var ya. Çok da şey değil.
Ama Challenger Approaching'ler güçlü.
Ya sen Brawl'da 3 level şey yeniyorsun. Yapay zeka yendin. Teknik olarak onlar daha güçlü.
Evet de bu oyunu bir de klavyede oynuyorum, öyle düşün. O sırada konsoldaydım.
Sen SSD klavyede mi oynuyorsun, konsolda mı?
Klavye.
Tamam.
Baksana.
Ona göre değerlendirme yapacaktım da.
Hayır.
Bir alt bir kullan hemen.
Hayır. Hayır. Oh tamam. Oh. Aslında dediğin oradan mantıklıydı. Alt bir kullanmak.
Hı hı.
Ama tutmadı Allah'tan.
Evet.
Düşünebilseydim yapardım. Oh, çok stresliydi. Çok stresliydi.
Evet.
Oh, bu geldi mi Wario? Wario.
Metal kostümü olsa.